Herkese kocaman merhaba. Siz kanalıma, ben de YouTube'a hoş geldim. Ben Sümeyye Nur Akkuş. Artık YouTube mecrasında ben de buradayım. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum, çok da enerjiyim açıkçası. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bu video aslında biraz ufak kendimi tanıttım. Kendimden ufak ufak bahsettim. Biraz da neden YouTube, neden YouTube'dayım videosu olacak. Tabii bunun dışında daha bir sürü içerikler, bir sürü yeni videolar olacak. Ama öncelikle hani biraz kendimi tanıtayım, biraz kendimden bahsetmek istediğim için ilk bununla başlamak istedim açıkçası. Ben 21 yaşındayım. Özel bir sektörde satış ekip üyesi olarak çalışıyorum. Antalya'da yaşıyorum. Turizm cenneti dediğimiz bir yer. Türkiye'nin, dünyanın da önemli bir yeri aslında Antalya bence. Ben öyle görüyorum. Antalya'da doğdum, büyüdüm. Aslında Karadenizliyim aslında. Yoga yapmayı çok seviyorum. Meditasyon yapmayı çok seviyorum. Aslında spiritüel olarak bu konularla ilgilenmeyi çok seviyorum. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Sosyoloji 3. sınıf öğrencisiyim. Sosyolojiyi çok seviyorum. İnsanları anlamayı, insanlarla psikolojik olarak bir arada konuşmayı çok seviyorum. Aslında sevdiğim çok şey var. Çok konuşmayı çok <laughs> seviyorum açıkçası. Buraya girmek istememin nedeni uzun zamandır aslında bunu istiyorum. Uzun zamandır YouTube, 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 YouTube. Ama çalışıp okumak, aynı zamanda hobilerinin peşinde koşmak biraz seni yapmak istediklerinden uzaklaştırıyor. Çünkü ben kişisel gelişimime de çok önem veren biriyim. İşte derste çalışırım, kitap okumayı çok severim. Ondan sonra yoga yapayım, işte her gün pratik yapayım ve yoga kursuna gitmiyorum. Çünkü yoğun çalışıyorum ve yoğun çalıştığım için yogayı ayıracağım vakiti aslında dinlenmeye ayırmak istiyorum. Çünkü bacaklarım çok ağrıyor. Yani açıkçası yapacağım, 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 yapacağım dediğim şeyi hep erteledim. Şu an hepimiz evde olduğumuz bir dönemdeyiz. Hepimiz evdeyiz. Hepimiz evde kalalım. Çünkü dünya korona ya da Covid-19 dediğimiz bir virüsle mücadele ediyor. Aşısını bulmaya çalışıyor. İnsanların daha az rahatsızlanması için uğraşıyor. Daha az ölüm olması için uğraşıyor. Bizim elimizden gelense o insanların emeklerini boşa çıkarmamak. Bunda çok samimiyim. Bütün sağlıkçıları, bütün bu aşı bulmak için uğraşan herkesi emeğini boşa çıkarmamak için lütfen evinizde durun. Evinizde oturun. Ve inanın bu bir işaret. Ben buna inanıyorum. Çünkü Doğa dengesine kavuşuyor. Ya doğa isyan etti ve doğa artık dengesine kavuşuyor. Ben de böyle bir durumdayken yapmak istediklerimin listesini çıkarttım. Uzun zamandır istediğim şeyleri yapmaya başladım. İşte her gün normalde yoganın 20 dakika pratiğini yapabilirken, 30 dakika pratiğini yapabilirken şu an yoganın 40-45 dakika pratiğini yapıp yarım saatte meditasyona vakit ayırabiliyorum. Bir saat kitap okuyabiliyorum. Artık YouTube mecrasında kendime hazırladığım, inanın o kadar <laughs> uzun zaman, 24-25 gündür falan evdeyim. Uzun zamandır YouTube için hazırlanıyorum. Hazırım. Yani aslında sesi duydum. O duyduğum an bu andı. Benim için hayırlı olan an bu andı. Sizin de belki yapmak istediklerinizin hiçbir zaman vakit ayıramıyorum, işte çok çalışıyorum, çok yoğunum, şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum dedikleriniz için ayrılan bir vakit Covid-19. Ben öyle görüyorum. Herkes hani evet, hepimiz olumsuz yönünden çok bakıyoruz. Dışarı çıkamıyoruz. İnanın denizi görmediğim en uzun süre bir haftadır ve şu an bir, bir buçuk aya yakın denizi göremiyorum. Hep olumsuzunu konuşursak hep olumsuzunu çekeceğiz. Bu böyledir. Artık bir yerden sonra pozitifini konuşmaya başlayalım. İyiyi görmeye başlayalım ki iyi şeyleri de çekmeye başlayalım. Ben buna inanıyorum çünkü. Sizi de buna inanmanız için sizi de buna davet ediyorum. Dediğim gibi çok güzel, çok renkli bir sürü şeylerden, içeriklerden oluşan bir YouTube kanalı olacak bu. İşte beraber yemek de yapacağız, yoga da yapacağız, meditasyon da yapacağız. Yere gelecek beraber oturacağız, dertleşeceğiz de makyaj yapacağız, gezeceğiz, günlük vloglarımız olacak. Yani aslında sizin ne istediğiniz önemli. Çünkü ben sizin istedikleriniz doğrultusunda her şeyi yapmaya çalışacağım. Buna inanabilirsiniz. Bu böyle kısa öz beni tanıyın, neden buradayım videosuydu açıkçası. Bir de şunu çok seviyorum. Yani 2020'ye girerken eminim hepimiz kendimize hedefler koyuyoruzdur hayatta. 2020'ye girerken kendime şu hedefi koydum. İstediklerini bir an önce yap Sümeyye. Yani artık şeyden çıktı çünkü bu işte kitap oku, 5 tane kitap oku. Çünkü 5 tane kitabı hep okuyorsun. Hani ya da artık salmaya başlıyorsun. Disiplinli bir cümle kurdum. İstediklerini yap. Benim istediklerim YouTube'tu. Kendime teşekkür ediyorum. İlk adımımı attığım için kendimle de gurur duyuyorum. Siz de kendinizle gurur duyun. Siz de kendinize teşekkür edin. Her gün kendinize şükranlarda bulunun. Çünkü hayat sizin elinizde. Sizin enerjiniz, sizin teşekkürleriniz etrafınızı güzelleştirecek olan şeyler. Şimdilik benden bu kadar. Şimdilik Sümeyye'den bu kadar açıkçası.
Bir sürü diğer videom olacak. Bu süreci hep birlikte atlatacağız. Lütfen videomu beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü sizin destekleriniz aslında böyle büyüyeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Çok da enerjiyim. Hepinize enerjimden bir sürü yolluyorum. Herkes enerjik olsun bu videoyu izleyen böyle. Gülelim hep birlikte. Çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.